Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sonic the Hedgehog 1'ın, yani Sonic the Hedgehog 1'in mobil bir şekilde Attack 1'in oynayacağız. Hemen videomuza geçelim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tabi de Göktürk Ekrem'e de abone olmayı unutmayın. Burada da abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Şuradan Ringslerimizi toplayalım. Daha önceden ben burayı yapmıştım. O yüzden kolay geçebilirim. Ya hak, tamamdır adamım. Allah, gel lan buraya. Ananı. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Şunları alalım. Yallah. Şimdi dikkat. Hop. Gel bakayım. Tamamdır. Hadi. Sanki şuralara. Heh, buradaymış. Gel bakayım sen. Bakayım kaç dakikada bir dakikalık. Dur. Dur. Yanlış bir şey. Olabildiğince çabuk geçmeye çalışacağım. Evet. İkinci partımızda da ikinci bölüm oynayacağız. Part 2'de ikinci bölüm oynayacağız bu oyunu. Eğer bu oyunu bitirirsem ikinci oyunun videosu da gelebilir. Hadi ya, Rings'e gel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.